Aa bak görüyor musun? Yardım istiyor. Güzel ki.
Şöyle kalbine doğru vur, şey yap, basınca.
Büyük bak bakalım bir.
Yok yok, nefes almıyor ya.
Yok almıyor değil mi? Çok yok almıyor ya. Zavallı bir saatten beri ona uğraşıyor. Çek çek. Vay ya. Vay be zavallı. Bir saatten tam bir saat geçti.
Yeni değil de bayağı büyümüş bu yani.
Bir
Hı, iyi, iyi. Ne yapalım ama?
Başından ayrılamıyor işte.
Haberi yok.
Bir saatten beri burada. İşte aynı gördüğünüz gibi böyle şey yapıyor. Yalıyor boyuna. Üstüne kapandı. Ağladı bak şu anda şey yapabilirsiniz bak. Aynı böyle yapıyor.
İnsanların unuttu.
Yardım bekliyor ama yapacağımız hiçbir şey yok şu anda.
Daha önce böyle bir manzara gördün mü?
Karşılaştım. Evet, benim de kedim vardı. Kedim, benim kedim de yavruladı. Tabii kedilerin yavrusuna karşı şefkatleri zaten aynı anneler gibidir. Yani normal anneler gibi. Ama şu anda ne yapacağız onu düşünüyorum ben.